Herkese merhaba dostlarım. Bugün size e, Minecraft'ta kostümünüz yoksa ve bu duruma üzülüyorsanız ve Minecraft marketinden de kostüm alamıyorsanız size harika bir uygulama önereceğim. World of Skins adlı bu uygulamaya giriyorsunuz arkadaşlar. Yükleniyor. Girerken iki üç reklam çıkabilir. Onları umursamayın. Ben girdim. Ve arkadaşlar buradan istediğiniz kostümü seçiyorsunuz. Ben şu Hego kostümünü seçmiştim. Ama size göstermek için başka kostümler de seçebilirim. Ee, mesela arkadaşlar sizin için ne seçeyim, ne seçeyim? Ya. Hmm, bir dakika bakıyorum. Sizin için şu Lefty kostümünü seçeceğim arkadaşlar. Buradan Download'a basıyorsunuz. To Minecraft diyorsunuz. Ondan sonra reklam çıkıyor arkadaşlar. E, telif olmaması için ben biraz sesini kısacağım. İnşallah telif yemem ama. Ve arkadaşlar reklamınız bittiğinde ise çarpıya basıyorsunuz. Skin is building diyor. Ondan sonra sizi Minecraft'a atıyor arkadaşlar. A P K'lar da A P K'lar için de geçerli. Ondan sonra buradan soyunma odasına diyorsunuz. Ve buradan arkadaşlar ee, bir dakika kostümler gelsin. Bir dakika arkadaşlar. Ben şu an bunu seçmiştim önceden ama bir tane daha bir kostüm var. Ve evet arkadaşlar buradan şu karakterlerinize basıyorsunuz. Hmm, bir dakika. Kostümler. Ve arkadaşlar kostüm gördü, görmek üzere geliyor. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz.